Merhabalar Osmaniye çekici olarak sürüş esnasında aracınızın motor arızası veya kaza riski bulunmaktadır. Bu gibi durumlarda yapmanız gereken bizimle iletişime geçerek en uygun fiyat garantisi ve güvenilir hizmet için Osmaniye bölgesinde 7 gün 24 saat oto kurtarma, oto çekici, yol yardım hizmetimiz vardır. Osmaniye oto çekici için hemen bizi arayın. Sizi yolda bırakmayalım, yardımcı olalım. Bizimle iletişime geçin. Merhabalar Osmaniye çekici olarak sürüş esnasında aracınızın motor arızası veya kaza riski bulunmaktadır. Bu gibi durumlarda yapmanız gereken bizimle iletişime geçerek en uygun fiyat garantisi ve güvenilir hizmet için Osmaniye bölgesinde 7 gün 24 saat oto kurtarma, oto çekici, yol yardım hizmetimiz vardır. Osmaniye oto çekici için hemen bizi arayın. Sizi yolda bırakmayalım, yardımcı olalım. Bizimle iletişime geçin.